Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda anime kızı ticaretçiliği ile beraberim.
Baltimore, İzmir, Ghostface Killah, Barbekü grill ya da mangal.
Evet arkadaşlar, bugün... Oğlum benim yüzüm niye bu kadar parlıyor? Bugün anime kızı dükkanı açacağız ve insanlara anime kızlarını paralı bir şekilde vereceğiz. Bugün gerizekalı gerizekalı işler yapacağız. Hadi başlayalım bakalım. Dükkanınıza isim verin. Bir dakika, bir saniye, nasıl bir isim? Bana yakışan bir hayvani bir isim. Öküz ticaret. Ha bir dakika lan, anime kızı değilmiş ki. Hani anime kızı yastığıymış lan. Tamam pardon arkadaşlar, özür diliyorum.
Aa.
Oğlum çok yanlış anlaşılma oldu.
Allah belanı versin seni.
Mezarlık koyalım. Madem öküzden yola çıktık, böyle öküzümsü bir şeyler olsun mezarlık. Aşırı sert bir dükkan olacakmış gibime geliyor. Mavi olsun ya, böyle bizim rengimiz güzel mavi. Türkçülük, Turan. Nasıl bir oyun oldu hakkında en ufak bir fikrim <laughs> daha yok ya. Hiç oynamadım oyunu daha önce. Bir karakter seç. Ben bu olmaz ya. Ama bir dakika lan, biz maviyiz ya. Oo, bu olabilir. Oha, mavi seçtiğimiz renk. Oo! Aa Miku. Ya ben bu olacağım ben, ama yok biz hayvanız lan, biz bu olacağım lan ben. Bu. Hadi bakalım. Ne oluyor lan, neredeyim? Oha bir, an, bir anda başladı lan. Evet şöyle bakalım abicim. Yeni ürünler sipariş etmek için bilgisayarı kullan. Aynen öyle, bizim yeni ürün sipariş etmemiz lazım. Getir lan bize. Deniz çağrısı mı? Ya kameradan dolayı gözükmemiş. Allah'ın belası face. Oo güzel gözüküyor ha. Bir tane alalım hocam bundan. Bundan bir tane aldık ya. Kasa diyor, marka paneli diyor. Ama biz bunlardan alalım lan. Bize bunlardan lazım değil mi? Biz oha bütün paramızla bunu aldık. Allah kahretsin. Bir tane de bitki alalım mı? Paramız yetmiyor lan, yirmi yedi dolarımız kaldı. iki dolar verin lan bana. Lan full yastık aldık ama galiba bunu yapmamız lazımdı. Görev bitti şu an. Gel vatandaş gel. Anime kızı yastığı geldi. Gel vatandaş.
Sen gerçekten geri zekalısın. Sen geri zeka. Senin derdinin çözümü yok.
Teslimat alanından kutuları alın ve ürünleri laf... Oo gelmiş. Ne ara geldi lan, hemen sipariş eder etmez gelmiş. Güzel, bayağı hızlı bir kargo sistemi var bu oyunda herhalde. Nasıl ya? Abi gözünü seveyim. Yerleştir yerleştir. Ya şu güzelliklere bak şimdi. Gelecek vatandaş bunu almayacak mı şimdi kardeşim? Şunu, bunu almayacak mı ya? Evet bütün anime kızlarımızı koyduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi insanların gelmesini bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi raflarımız hazır. Fiyat etiketinde bir makale için bir fiyat bir... Aynen öyle. Şimdi biz ne yapalım abi? Piyasa fiyatı yirmi iki kırk dokuzmuş. Satın alma fiyatı böyleymiş. O zaman biz piyasanın bir tık altına satalım. yirmi bir. Bir buçuk dolar indirim yapıyorum. O da açılışımız özel. Kardeş mağazamız açık artık. Mağazamız artık açık. Gel vatandaş gel. Anam dur lan, şunları çek. At bunları yola at. Hop. Anam gel evladım benim, gel kuzum benim. Senin canın anime kızı mı çekti bakayım. Gel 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 al şurayı gel. Nasıl ama güzel ürünlerimiz var biliyorum. Oha bir de iki tane mi alıyorsun lan? Lan hayvan ne yapacaksın iki taneye? Anam merhabalar hocam, merhabalar, hoş geldiniz. Bizde baya bir şey var aynen kırk iki lira. kırk iki dur kırk iki dolar pardon. Buyurun buyurun efendim buyurun. Eyvallah hocam, hoş geldiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Parayla mı? Ee, sizlere para üstü veremiyorum. Para üstünüz yokmuş. Buyurun lütfen. Evet sağlıcakla kalın hocam. Sağlıcakla bir daha gelmenizi dileriz. Bir daha böyle güzel güzel ürünlerimiz gelecek. Tek böyle mavi saçlı anime kızları olmayacak. Burada kırmızı saçlı olacak, siyah saçlı olacak, tsundere olacak, yandere olacak. Bak böyle bak tatlış anime kızları da olacak da bunlar Ee, yok ya da bunlar olmasın. Boş ver şimdi başımız belaya girer. Ya sen ne yapacaksın anime kızını sen? Ne yapacaksın sen? Anam bu ne oğlum? Dinozor geldi, tavşan geldi. Ne oluyor? Alın hocam şöyle kırk iki dolar nakit mi? Güzel. Para üstünüz yok hocam, buyurun. Sağlıcakla kalın. Sen niye bir tane alıyorsun lan? O kadar insanlar iki üç tane falan alıyor. Sen bir tane mi alıyorsun? Neyse hadi de kaybol hadi. Kaybol demedim pardon bu arada, kusura bakma, gayet güzel bir insansınız. Kostümünüz harika olmuş. Nereye bu cosplay partisine mi gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun ya? Aa, içecek var lan. Evet. Gel vatandaş gel. Oo geldi var ya, tam bana benzeyen bir adam geldi. Aynı benim kopyam geldi şu an, biliyor musun? Gel aslan parçam benim, gel gel. Sana ben çok güzel ürünler getirdim bak buraya. Başka ürünümüz yok, mecbur bundan alacaksın. Heh. Uuu, burada çalışmak ister misiniz? Alo. Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Pardon, özür diliyorum abicim. Özür dilerim abicim. Şöyle ben sizi hemen alayım. Ya hanımefendi siz vallahi burada çalışmak isterseniz hizmetçi olarak falan açız. Açığız, gelin. Oo, bilgisayardan yeni bir lisans satın alın diyor. Alalım abicim lisans. Nasıl lisans alacağız lan? Mobilya T V küçük alalım lan. Alalım, T V lazım. Evet arkadaşlar, reklamcımız da var. Evet. Oo hanımefendi merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çok güzel olmuşsunuz. Saçlarınız harika gözüküyor. Vallahi giydiğiniz elbiseler de mükemmel gözüküyor. Çok güzel. Şöyle bir alın bunları da, niye herkes ikişer ikişer alıyor oğlum? Arkadaşınızı da mı alıyorsunuz? Aa hocam, hocam kalmadı. Kalmadı hocam. Hocam kalmadı hocam.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorar.
Hocam kalmadı. Hocam <laughs> üzgünüm hocam, kalmadı. Şöyle hemen yeni mobilyalar yerleştirin diyor. Hemen abi, hemen abi, hemen abi, hemen abi. üç tane daha aldım hocam. Of, yirmi altı T L'm kaldı. Dolarım kaldı pardon, ne T L'si lan? Marka paneli ne abi? Alalım. Bunu, bunu da alalım. Bitki alamıyorum. Yine bitkiye para gel kalmadı. Hep bitkiye para kalmıyor. Hocam, hocam çok özür dilerim. Hocam vallahi kalmadı. Üzgünüm ya. Hanımefendi çok üzgünüm. En çok size üzüldüm. En çok size üzüldüm ya. En çok size üzüldüm. Vallahi kalmadı. Ne yapayım? Marka paneli ne abi? Marka paneli ne tam olarak? Bu dükkanın önüne mi asacağız biz bunu? Şu değil mi? Aynen, öküz ticaret. Evet. Gün sona erdi. Dük- dükkanı kapatalım ya. Kapatalım hocam artık. Aynen öyle, kapat. Hocam şimdi şöyle şunları alalım. Oh güzel güzel. Hocam tek şubemiz İstanbul Bahçelievler Sanayi Caddesi. Başka yerde bulunmuyoruz. İstanbul Bahçelievler'e gelmeyen şansını kaybeder hocam. Burası zaten çok yaşamaz. Buraya bir Ticaret Bakanlığı gelse, buraya böyle bir el atsa büyük ihtimalle biz kapanacağız gideceğiz ama olsun. Ticaret Bakanlığı ne alaka ya? Hocam Instagram'a story falan atalım. Ürünlerimiz gelmiştir. Yarın herkesi bekleriz diye story atsaydık keşke yani. Neyse. Ofiste toplanın, bilgisayarınızda güneş şapkası Kayore kilidini açın. Lisans güneş şapkası ne demek lan? Güneş şapkası ne bu arada? Ben bilmiyorum bunu ama. Günü geçme nerede abi? Günü geçelim artık ya. Günü geç, günü günü. Şşş. Günü geç lan. Lan ofiste toplandım zaten. Günü geçmek istiyorum.
Ben alo, günü nasıl geçiyoruz lan? Aa, genişletebiliyormuşuz lan. Lan günü geç, günü günü nereden geçiyorum? Ha, güneş şapkası bu mu? Ama satın almak isterim de satmamız lazım. Bayağı bir şey. Demek ki bayağı bir satmamız lazım. Hay Allah belanı versin. Nerede bu şey ya? Lan günü geçmek istiyorum ben. Buralara gidemiyor muyum ya? Bir gitmek istiyorum ben buralara. Allah belanı vermesin senin. Günü geç. Gün... X günü bitir diyor. Ofiste toplanın diyor. Daha yeni mi geldi günü bitir tuşu? Bitir şunu. Aa. Karım eksi iki yüz dolarmış lan. Arkadaşlar karımız yok. Neyse olsun, karımız olmasın ya. Oo, başladı yeni bir güne merhaba. Açığız hocam, açık. Gel gel vatandaş gel. Açık dükkan, açık açık. Yeni ürünlerimiz geldi. Yeni ürünler de sayılmaz pek gerçi. Hala aynı ürünler ama olsun. Olsun be. Bak bak senin saçını beğendim bak, maviş maviş. Bizim dükkanın rengi de maviş böyle. Anime kızları da maviş. Maviyi severiz biz. Yani iki üç tane al ya. üç tane al diyoruz da niye millet acaba iki tane falan alıyor? Hani ne yapacaksın abi iki tane? Eyvallah hocam, para üstün sıfır, defol git buradan, defol git demedim sana gerçi, özür dilerim. Oo, taş geldi taş, merhabalar. Ee, şöyle alayım hocam, para üstün sıfır. Hanımefendi, oha üç tane mi alıyorsun bir de? Yok lan iki tane alıyorum, özür dilerim ben yanlış görmüşüm. Ben siz sizin güzelliğiniz benim gözümü kör etti, özür dilerim. Pardon, özür dilerim. beş, altı, yedi, sekiz. Heh. Özür dilerim. <laughs> Ben matematikten yoksunum. Okumadım ben okul. Buyurun hocam, buyurun hocam. Aynen güzel ürünler satın almışsınız. Bu ürünlerimiz bizim en çok sevdiğimiz ürünlerdir. Şöyle hemen sizi yollayalım. Görüşürüz. Bir daha bekleriz hocam. Bir daha bekleriz. Hanımefendi gerçekten yani üzerinizdeki kıyafet, elbise mükemmel olmuş. Yani ben çok beğendim şahsen. Evet. Oğlum ne kadar çok sattık lan böyle. Allah, bir dakika hocam, siz alın da ben bir yeni ürün sipariş edeyim. Bir dakika, one minute, one minute hocam, bir dakika bekleyin. Ee, ben bir şöyle iki tane falan daha sipariş edeyim de gelsin. Anam anam, çok özür dilerim, çok özür dilerim, çok özür dilerim, pardon. Şöyle hemen buyurun hocam. Anam anam anam, hemen müşteri gelme. Anam müşteri geldi. Merhabalar hocam, hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz hocam. Şöyle hocam yerleştir, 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 yerleştir. At bunu bir kenara. Hocam geliyorum. Geliyorum bir dakika. Geldim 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 geldim. Evet iki tane. Niye? Herkes iki tane alıyor. Ne hikmetse arkadaş, herkes iki tane alıyor ya bugün. Bugün bile değil, dün de iki tane aldı herkes. Bir tane alan ben hiç görmedim yani. Hocam yepyeni ürünlerimiz burada. Geldi vallahi, geldi geldi. Buyurun hocam, geçelim şöyle hemen. Hemen geçelim şöyle. Heh, ver hocam şunu. Para üstü sıfır. Hadi bakalım defol buradan. Senin saçını pek beğenmedim. Sen keko tıraşı yapmışsın ya. Oo, oo, oo. Oba hocam. Ben böyle bir güzellik hayatımda görmedim. Siz nasıl bir şeysiniz? Sizi yani kim doğurdu böyle? Şunları al, şunları bir kenara at. Ya burası böyle çöplük yuvasına <laughs> dönüşüyor yol ama umarım kızmazlar bize. Biz her bulduğumuz çöpü buraya atıyoruz da.
Hocam merhaba. Ee, siz aynen onları aldınız da benim hemen yeni bir tane sipariş etmem lazım gibi hissediyorum şu an. Çünkü müşteri gelse ben sıçtım. Anam hatta gelecek biraz sonra. Dur hemen sipariş ederim hocam. Hemen sipariş ederim. Satın alacağım. Lisanslar mı? Lisanslar, lisanslar, lisanslar daha önemli. Aldım hocam. Aldım. Süper. Bir tane de şundan alıyoruz. Uuu bir dakika. Üç tane bundan alıyorum. Gel. Allah çok özür dilerim hocam. Çok güzel, çok güzelsiniz. Siz dün de gelmiştiniz değil mi? Burayı sevmişsiniz herhalde. Yani sevdiniz ki Allah özür dilerim. Özür dilerim. Dur. Hemen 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 hemen. Ama buraya yerleştiremiyorum. Vallahi son ürünü de size verdim. Çok şanslısınız gerçekten. Ee, büyük bir şans faktörü sizinle birlikte şu an. Ben ondan almadım mı ya? Alamadım. Özür dilerim. Yok yok kalmadı. Neyse gün sona erdi. Tamam tam gün sona erdiğinde vallahi şey yaptık. Bugün vallahi iyiydik ha bu arada. Şöyle hocam yerleştir yerleştir yerleştir. Aynen güzel. Evet. Aiko oyuncu koltuğu şeyini açın diyor. Raflar maflar falan. Yastık rafı iki üç tane aldım ya ben, raf kalmadı ya. Ana raf kalmadı lan. Bütün parayı bitirdik ya. Has raf kalmadı. Hocam. Hocam. Yok mu? Ben sanki sipariş vermiştim bir tane, hatırlıyorum ya. E ben hiçbir şey satın alamıyorum şu an. yetmiş dokuz dolar. yetmiş lan, on dolar borç verin bana. on dolar borç verin bana. on dolar borç verin bana. Bana on dolar borç verin. Eyvah. Eyvah kine eyvah. Kim bilir ne yapacağız? Kim bilir diğer gün ne yapacağız? yüz elli yedi dolar karımız var da. Aa bir dakika. Satın alma fiyatı daha düşük diyor. Ne oluyor? Lan satın alma fiyatını şunun düşür. Raf düşür raf. Abi ya. Ya of gittim satın aldım gerizekalı gibi. Ya dükkanı batıracağım. Neyse açığız. Gelin de bir şey yok dükkanda. Bir şey olmaz umarım. Size ben şöyle elle versem. Bilgisayarda yeni sipariş mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bu özellik demoda mevcut değil mi? Evet arkadaşlar maalesef ki ben bu oyunu satın almadım. Demo indirdim. Ne yazık ki. Gelen müşteriler gidiyor. Demo sürümde özellik açamıyorum. Yok ne yapayım? Yok ya yok.
Yok, vallahi yok.
Param yok param.
Vallahi yok.
Ya gelmeyin, rezil oluyoruz rezil oluyoruz, gelmeyin, param yok. Ya gittim üç tane bundan bunları satamıyor muyum? Al bak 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 bunu al. Rezil olduk rezil, Allah belasını versin böyle işin ya. Böyle işin Allah belasını versin, rezil olduk, böyle bir şey olabilir mi ya?
Puh! Allah kahretsin. Gelen gidiyor, gelen gidiyor ya. Abi hiçbir şey yapamadık. Aa! Abi bu nedir? Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok haklısınız, çok haklısınız. Dükkanımız batıyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş batıyor dükkanımız ya. Ah, ah Allah'ım ya, Allah'ım ya. Gerçekten hani böyle bir şey olamaz. Kaldık böyle. Hiçbir şey yok.
Yok, vallahi yok.
Niye hiçbir yerden bana para gelmiyor? on dolar verecek birisi yok mu bana ya?
Yok, vallahi yok.
Bir alsam çözülecek her şey. Ya şunun fiyatını düşür şunun. Ya da rafların fiyatını düşür. yetmiş beş dolar ne ya? yetmiş beş dolara anime kızı yastığı mı var? Ya kapalıyız bugün ya. Kapalıyız. Defol. Defol, kapalıyız. Ee, kapalıyız. Yok bir şey. Allah Allah ya. Yok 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 bir şey yok. Kapalıyız. Kapalı kapalı. Görmüyor musun? Kapalı be. Görmüyor musun? Okumuyor musun yazıyı? Kapalı diyoruz ya. Allah Allah. Manyağa bak hala geliyor. Bak bak yine birisi daha gelecek değil mi şimdi? Maalesef ki bu şekilde batarak günü bitiriyoruz. Başarılı olamadık. Battık. Çok gaza geldik. Alalım alalım dedik. Oralara yerleştiriliyor zannettim. Yerleştirilmiyormuş. Şu günü bitirir misin? Uf, çok da güzel kız geliyormuş. Ya abi ya. Allah belanızı vermesin be. Allah be. Lan adam çıplak gelmiş kadın. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun sen burada be? Kapat ofisi, kapat. Kapat ofisi. Allah belasını versin böyle işi. Kapat. Sıfır kar ya. Sahil haklarının fiyatı yüzde yirmi sekiz daha mı yüksek? Ya abi istemiyorum onu almak. İstemiyorum. İstemiyorum. Raf ver bana lan. altmış beş dolarım var. altmış beş dolara yapamaz mısın bir güzellik? Ya elimde kaldı bunlar. Maalesef öküz ticaret üçüncü gününde iflas etti. Hoşça kalın.